Bugüne kadar her zaman Nether'a gitmeden önce iyice hazırlanıp eşyalarımızı toplayıp dönmüşüzdür. Ama bugün oyunu zorlaştırmak için doğrudan Nether'da başlayacağım ve Ender Dragon'u keserek oyunu bitireceğim. Ayrıca içeriğimi beğenirsen abone olmayı düşünebilirsin. Cidden yardım dokunur. O zaman iyi seyirler. Oo, etrafıma baktım bir şöyle, iyi bir yerde başlamışız. Direkt ben şu mantarları toplayayım bu arada. Niye iyi bir yerde başladık diyorum? Çünkü şu kırmızı biyomun yanında başlamışız. Ağaç bulmak çok sıkıntı Nether'da. Ya oraya gidip hem ağaç toplarız hem yemek toplarız. Hani orada domuzlar falan oluyor ya, böyle dev domuzlar oluyor garip garip. Ha, şuradan mantarlara bak, şunları da toplayayım. Onlarla beraber yemek ihtiyacımızı da karşılayabiliriz. Bu arada bu mantarları niye topluyorum? Mantar çorbası yapacağım. Yani bu, e, iki tane yemek kaynağımız var burada. Ya Bastion'dan altın avuç toplayacağız. Ya işte şu domuzları keseceğiz. Dediğim domuzları keseceğiz. Ya da bu mantar çorbası yapacağız mantarlarla. Ve şu altınları toplamam lazım. Benim piglinlerin bana saldırmaması lazım. Orada çok fazla piglin olacak. Kazma yapayım hatta oraya gidip. Onlar ne lan? Çakıllar havada uçuyor abi. Yani yapı bir oluşumları birazcık sıkıntılı olduğu için bunlara artık alıştık. altı yıllık tecrübem vardı. Bu arada ben bu videoda aşırı iddialıyım. Niye iddialıyım? altı yıllık tecrübe...
Run.
Evet. Bu arada altı yüz abone olmuşuz. Destek veren herkese çok teşekkür ederim. Şimdi ben ağaçlarımı topladım. Şuradan bir crafting table'la kazma yapayım hemen. Biraz altın toplamam lazım. Ha bu arada geçen bir video analizlerine bakıyorum. Bir baktım Korece altyazıyla izlemiş biri beni. Abi siz niye beni Korece altyazıyla izliyorsunuz ya? Koreceyi benimle mi öğreniyorsunuz? Yani Kore'den izleyen izleyici olmadığına göre garip bir şey demiyorum. Acıkmaya başladık bak, dediğim işte yemek sıkıntı olacak baya. Benim daha fazla mantar toplamam lazım ya da şu domuzları öldürmem lazım. Domuzlar biraz sıkıntı ya, bizi öldürebilir onlar. Şu an hiçbir şeyimiz yok. Ya bu videoda hiç ölmeden oyunu bitirebileceğime inanıyorum. Ya sıkıntılı yerler zaten Bastion. Bastion'da şu bulutlar var ya, onlar beni kesmediği sürece sıkıntı yok yani. İkincisi olarak bana taş lazım, kara taş. Onu nerede bulabiliriz? Böyle her yerin lav olduğu, yıkık dökük falan bir yer var ya, orada bulabiliyoruz ya da Bastion'da bulabiliyoruz duvarlarda. Ya da böyle normal bir yerde gezerken de çıkıyor da inşallah karşımıza çıkar. Hiç olmadı piglinlerle takas yaparken verebiliyor arada. Bu ne lan? Chicken jockey var burada. Abi şansa bak. Yemek lazım bana ya. Dediğim yer burasıydı aynen. Buradan kara taş bulabilirim bak. Taş aletler yapalım direkt başlangıçta. Aşırı iyiyiz bu arada ya. Sanırım bu yeterli olur ya, o kadar taş. Acıkmaya başlamışız. Tamam, çorbamız var hala. Ya normalde ben bu videoyu iki hafta önce çekmem lazımdı. Şu anket açmıştım ben. Ama biraz üşengeç olduğum için işte şimdi çekiyorum. Neyse herhalde bir sıkıntı olmaz. Çok fazla altın var ya. Şu an altın toplamaya üşeniyorum. Ben birazcık daha mantar çorbası yapayım. İyi ya, tam dokuz tane daha yapabiliyoruz. Yemek sıkıntımız en azından şu anlık yok. Gel bakayım sen. Kazma yapayım ya. Onu da girdi ya, yarım saattir görmüyor. Hatta şunların hepsini atayım şuna da. Bu birazcık takas yapsın, ben birazcık daha altın kasayım.
Abi gezerken Fortress buldum sanırım. Tam altın kıracaktım, böyle gidiyordum Fortress gördüm. Şu, şu an aşırı şanslıyız ama Bastion olsa daha iyi olurdu. Çakıl verdi, çakıl lazım olur. Büyülü kitap vermiş, obsidyen vermiş, tamam obsidyen lazım. Ok vermiş, deri vermiş. Aa tamam, demir çizme vermiş. Aa, o neydi, ateş topu mu ne verdi işte. Çakma gerek kalmadı yani. Evet, takasımız bitti. Neyse ben şu Fortress'a gideceğim. Ama ilk önce odun kasayım bir. O başarımı da aldık. O müzik diski verdi. Ben odun kırmayı unuttum, bak odun kırayım hemen. Evet, dediğim şu domuzlar bunlardı. Bayağı fazla vuruyorlar dediğim gibi. üç blok yukarı çıkarsam bana vuramaz ama. Evet, kestik. Basitti. Yeterli olur ya bu sanırım. Şimdi ben bunu yağmalamayı bilmiyorum ama şu alt tarafa girersek sandıklar orada olması lazım. Berbat kale başarımı da aldık. Karşıma bir şey çıkmaz umarım. Wither iskeleti var. Tam sandık. Obsidian iyi lazım. Yine sandık. Altın kılıç lazım değil ama olsun, yeriz. Elmaslar. Altı set lazım değil ama alalım. Oğlum aşırı iyiyiz şu an. Aa demir de çıktı. Direkt kalkan yapıyorum direkt. Elmas balta yapabilirim şu an bak. Elmas kazma, elmas balta yap. Kılıcı düştü. Yani çok ihtiyacım yok. Ha spawner. Abi varmış ya oley. Baba ben geri dönüyorum. Piglinlerden gidip takasla ateş koruması alabilirim büyü olarak. Ya da kendim yapabilirim ama kendim nasıl yapacağım? Tamam, Blaze Rod düştü. Buraya geçeceğim. Zırhım da yok. Çok fazla vuruyorlar ya. Evet, bir tane daha spawner var. Yok ya, ben gidiyorum. Aslında bayağı büyükmüş. Ben nasıl... Buranın koordinatını alıp sonra gelebilirim. Koordinatları aldım. Şimdi Bastion aramaya. Ama ilk önce ne yapacağım? Takas yapacağım. Takas önemli. Blaze çubuğu toplayıp ateş koruması mı yapsam? Şu an ekstra stand yapabilirim. Oluyor, tamam. Bana şimdi magma kremi lazım sadece. Onu da sanırsam Fortress'ın içinde böyle gezerken çıkar ya. İyi tamam, Blaze Rod topladım biraz ama magma kremi lazım. Ben Bastion arayacağım ve Bastion'da takas da yaparım hem altınları toplayıp. Abi ondan sonra geri geleceğim ve burada Blaze Rod toplayacağım, sonra normal dünyaya döneceğim. Hem burada orada belki obsidian de bulurum. O zaman şimdi ben taktiği yapayım hemen. Her yeri gezdik diye başarım da aldık. Aslında bu seriyi tüm başarımları aldığım serisi de yapabiliriz aslında. Ha.
Bir dakika, ben az önce kaza kaza Bastion mı buldum? Şaka yapıyorsun değil mi? Bu Bastion olamaz. Abi cidden Bastion mı buldum lan ben? Aa, Bastion bulmuşum. Bu iyi Bastion mı kötü Bastion mı ama? Hiç Bastion türlerini de bilmiyorum. Bir şansa bak ya. Abi dalga geçiyor olmalısın ya, nasıl olur? Tam da yemeğim bitmişti var ya, yemek inşallah sandıklardan çıkar. Aslında şu an buraya bir Nether portalı yapabilirim. Buraya bir tane Nether portalı yapıp herhangi bir ölme durumunda buraya geri gelmek için buraya Nether portalı yapabilirim. En alt kısımda böyle büyük bir loot yeri olması lazım. Evet, en alt kısımda büyük bir loot var. Hem de aşırı büyük. Yükseltme de buldum. Kırayım da. Tüm her şey gitti sandım bir anda, aşırı korktum. Cidden ben bir portal yapacağım. Abi dünyaya döndüm be. Oğlum yemek ya, yemek. Ateşten koruma iksiri de yapsam mı? Cam toplayayım hemen. Oyun yarısına kadar yapabildik yani. Hiç ölmeden dünyaya gelebildik. Normal dünyayı özlemişim ya. Yarım saat Nether'dayım. Cehennemin dibindeyim. Bir tane sandık yapıp gereksiz eşyaları da buraya koyayım hatta. E, İlk önce bunlara Nether Wart veriyormuşuz. Sonra magma kremiyle bunları besleyince ateş direncim ne oluyormuş? Şimdi onu yapacağım. Ondan sonra onlar benden korksun bakayım. Oyunu bitiriyoruz. Ateş direnci oldu baba. Hem de üç tane. Ben birazcık daha yapayım. Tamamdır, hazırız biz. Gel baba, aynen. Sen şunları al. Sen takas yap, ben de arkadaşlarını keseyim o sırada. Ender gözü vermiş. Kaç? otuz bir okum kaldı. Ölmüyor abi, aşırı fazla canı ya. Ya vuruşa bak, hayvan mısın oğlum sen? Oraya nasıl uzatıyorsun? Abi ateş direncini içiyorum. Yemeğimi de yiyorum. Atladım. Abi burayı kendimce böyle bir kapattım. Çok fazla magma şeylerinden vardı. Oo, elmas elmas yükseltme. Dondurucu yürüyüş mü? Oğlum ben buna suda gidersem yani her yer donacak mı? Full elmas set olduk. Full elmas set. Ben bu altınları var ya piglinlere versem adamlar bana dünyayı verir. Bu ne? Sanırım etrafta sandık yok. O zaman artık yukarı çıkabiliriz. Ne verdin? Çok da güzel şeyler vermemişsin gibi Ender Pearl vermişsin, adamsın. Aha, ateş direnci vermiş. Da gel sen biraz daha yap. Ölmem mi sanırım şu an ya. Bayağı geliştim çünkü. Yani şu an görüyorsunuz, ben demiştim yani beş yıllık altı yıllık mı ne geçmişim olduğunu. Basit geliyor bunlar ya bana. Ben de sandıklara bakayım, sandık falan var mı?
Abi ben adamlarımı buldum. Hatta atayım bunları altınlarına. Bana Ender Pearl vermenizi istiyorum. Burayı kırsam mı? Hiç bilemedim. Piglin Brute'lar burada olabilir. Evet, burada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Evet, öldüm. Dediğim gibi. En azından checkpoint almışım bak. İyi ki benim sözüm doğru çıktı şu an mesela. Abi nasıl oraya düşerim ya? Oğlum elmas setim falan gelirse var ya. Eşyalarımı giymiş. Oğlum vuruyor lan. Tam da her şeyim kırıldığında verdi ya. Tamam, aldım eşyalarımı. Bu arada hiç netherite çıkmadı ya. O kötü oldu. Benim burada adamlarım vardı sanki ya. Ne vermişler? Hala takas yapıyor bunlar. Aa bitmemiş, tamam. Obsidian falan her şeyi vermişler. on iki tane ender incisi biraz daha lazım ya. Yetmez. Ya bir kere öldük şu ana kadar. En azından bitiriyoruz oyunu. Hiç ölmeyeceğiz diye bir şey demedim ben. Hiç ölmeden bitirebileceğime inanıyorum dedim. Ama o da biraz mallığıma geldi. Yalan söylemeyeceğim işte, mallım. Bize şimdi Blaze Rod lazım. Ben Blaze Rod toplayayım o zaman. Abi ama ondan önce sanırsam buranın devamı olması lazım. Ya sanırım ben biraz daha yemek alacağım, geleceğim. Normal dünyaya döneceğim bir. Yemek almam lazım. Aa köy buldum abi bak. Yemek için ararken köy buldum. Ekmekleri toplarım oradan da. Oğlum bu seride aşırı şanslı ilerliyoruz aslında. Ölmesek var ya mükemmel olacaktı. Hiç ölmeden direkt bitirecektim. Orada aklıma gelmedi bu Ender gözlerini alıp atmak. Kese çıktı. Kese güzel oldu bak. Abi bu yapı yeni mi eklendi? Bak hiç ben böyle bir yapı görmemiştim daha önce. Sanırım yeni eklenmiş. Ben hiç görmedim çünkü. Bombardino, krokodilo, krokodilo, bombardino. Nasıl şarkıydı lan? Öyle bir şarkı vardı sürekli böyle çalıyor arka planda. Ya YouTube Shorts'ta falan böyle gezinirken hep canlı yayın arkasında onu açıyorlar. Sarıyor bu arada dinlemesi. Bu arada ben bir daha buraya gelmeyeceğim. Buradaki eşyaları falan iyi bir değerlendirip geri gideceğim. Yani çünkü burası artık işime yaramaz. Yani oradan topladıktan sonra bu obsidyenleri kullanıp portal yapıp geri dönerim. Ya of of. Müzik diskini de bırak. Ya da müzik diskini al. Ben bunu sonunda çalacağım. Eğer bitirirsem oyunu başarıyla. O zaman ben şimdi o koordinatlara tekrar bakıyorum hemen. Eksi yüz on beş, eksi iki yüz doksan ikiymiş. Hemen oraya gideceğiz abi. Abi elmas kılıç olarak gördüm şunu Piglin'inkini. Piglin'lere gidip takas yapacağım. O sırada biraz Enderman de keserim burada, gözlerine bak. Ha tam bir tane daha çıktı. O tam çıktı lan. Keserek kaldık. Takasa gerek yokmuş aslında. Benim elmas botum vardı ya, o yok mu? Elmas botum galiba kayboldu benim. Ya da almadım orada. Şimdi ateş koruması var ya zaten, Blazer bana bir şey yapamayacak. Evet. Kırmızı biyoma da geldik. Yakınlarda olması lazım. Evet, Fortress'ta bulduk. Bak nasıl da hatırlıyorum ya. Hafızam ne kadar da kuvvetli.
Toz halinde kalsın envanterimde, bitti bu arada. Buradan obsidyenlerle, oha otuz iki tane obsidyen ne? Ben kaçıyorum ya. Yeter baba ya. Stronghold'u aramaya gidiyorum ben. Başta yapamazsınız dediniz değil mi? De ben yapıyorum baba. Demiştim ben size altı yıllık tecrübem var diye. Bir kere ölsem de sorun değil yani. Bir kere ölmekten ne sorun olacak? Tamam, şu an yıkık portalın orada doğduk. Abi şurada değil batık gemi var bak, çok şanslıyız şu an. Oğlum hiç bloğum yok. Obsidyenle çıkacağım yani. Bu kadar zenginim, düşünebiliyor musunuz? Abi yani biz de birileriyiz. Atıyorum Ender gözü şurada. Abi tamam, bulduk. Yerini bulduk. Karşı atınca burayı gösteriyor. Buradan atınca burayı gösteriyor. Tam buranın altında. Alt tarafa doğru kazıyorum. Çok yaklaştık hissediyorum. Aşırı yaklaştık. Abi hala çıkmaması normal mi? Ha tamam, bulduk. Sonunda geldim buraya. Stronghold mu burası? Stronghold'a geldik. Abi şimdi sadece orayı bulmam lazım. O kütüphaneyi de bulduk. Verimlilik dört çıktı. dört tane elmasımız var. Hatta elmas kazma yapıp e, örs yapıp verimlilik dört de basabilirim. üç üç sadakat üç. Güç üç. Baba örs yapıyorum. Zaten sadakat. Verimlilik dört basayım mı elmas kazma yapıp? Hadi yapayım abi, ne olacak? Kımız kaldı onu. Verimlilik dördü de bastım. Böyle keskinlik falan çıksaydı bari baltaya basardım. Aa tamam, portalın yerini bulduk. Son bir kez böyle sandık falan varsa ona da bakmak istiyorum. Keskinlik üç. Bak dediğim çıktı. Hop. Kır şunu. Yatağı koyalım. Abi ben odun almadım. Boşuna bu kadar yün taşıdım ya. Yani boşuna bu kadar ipi taşıdım oyun boyu. Oha hepsi boş. Şansa bak lan. İyi ki fazladan varmış elimizde yani fazladan almışız. Ya bir git sen de ya. Geldik. O geldik. Son başarımını aldık. Hiç hile yapmadan son başarımını aldım. İlk mi? Hayır ilk değil ama olsun yani. Son başarımını aldım. Elitra alır mıyım? Almam. Abartmayalım. Abi şunları kır şimdi baştan. Kıramadım. Yine kıramadım. Anlıyorum. Ben geri dönüyorum ya, benim iyiyim. M L C yapabileceğim hiçbir şey yok. Abi ben niye su almadım? Abi ben geldiğim yere niye geldim? Ya cidden su almadım. Ben şimdi hepsini teker teker kıracağım. Kim hangisi kaldı? Oğlum ölüyordum lan. Altın elmayı ye yani, ne yapayım da altın elmayı? Ne işime yarayacak? Ölüyordum az daha. Oğlum şaka gibi bitiriyoruz lan. üç saattir kayıt aldığım için biraz enerjim düştüğünü fark edersiniz zaten video ortalarında falan. Şu an birazcık daha yükseldi ama üç saattir oynuyorum yani. Abi düşünsenize üç saattir oynuyorsunuz. Hiçbir şey yapamadınız. Ya bir kere ölmesen çok daha güzel olabilirdi. O da zaten ya ölmek sayılmaz ya. Abi ben orada yanlışlıkla düştüm yani. Aç gözlülük yüzünden. Oğlum ben burayı patlatmışım ki. Ya ben de niye patlamıyor diyorum bunlar ya.
O da patladı. Tamam, şu an ejderhayı kesebilirim. Oh be, sonunda sonunda. Dediğim gibi video ortalarında enerjim biraz düşmüştür. Tabii ki üç saattir kayıttayım. Yani şimdi biraz daha enerji... Abi Ender Pearl falan alsaydım bari ya. Bu aklıma geldi şimdi. Neyse zaten bir şey olmaz. Oyun sonundayız. İki kere öldük yani. Bu challenge yaparken iki kere öldüm. Sorun olmaz herhalde ya. Siz de sorun etmezsiniz. Oha oğlum. Bana bir vuruyor, uçuruyor beni. Pörçlemesini bekleyeceğim. Tamam düş hadi. Otur artık. Gel bakayım gel. Abi kılıcı gördünüz mü? <laughs> Ne kılıcı sanki. Ya tükürüyor bize ya. Niye tükürüyor? Kendi nefesini atıyor bize ya. Tükürüyor bir de bana diyor ki saygı göster. Abi ben buna niye saygı göstereyim? Pörçlüyor. Burada bu kadar öleceğimi tahmin etmiyordum. Abi bir atıyor var ya. Ben bunu oklayacağım bundan sonra. üç üç okum var zaten. Tamam pörçlüyor yine. Abi ya bak çıldıracağım. Enderman de mi vuruyor bana? Canım fullensin biraz. Kazmam orada. Şimdi gördüm. Oğlum. Tamam gelemiyor. Oh be. Ben sana ne yaptım? Bu arada gördüğünüz gibi bir sürü Enderman vardı. Ejderhayı kovalıyordu. Yani yavaş yavaş alışa alışa zaten. Ben de e, hiç böyle deneyimim olmadığı için ölebilirim tabii ki. Alışacağız yani daha kısa sürede. üç saat oldu şu an. Sen de bir öl ya. Sen bana niye saldırıyorsun ki zaten? Bak şu Enderman'lere bakar mısın? Hepsi Ender, e, ejderhayı öldürmeye çalışıyor. O şunlara bakar, ordu gibi. Zenci ordusu. Dur bir dakika, bu olmadı. Hepsi bana mı geliyor? Lan ben ne yaptım? Abi ben ne yaptım size? Benim şu boşluğa ineceğim tekrar. Allah Allah ya. Tüm her şey beni buluyor ya. Tamam. Dördüncü ölüşüm herhalde. Saymayı bıraktım. Ama bu sefer ejderhayı öldüreceğime inanıyorum dördüncü ölüşümde. Zaten bir tanesi Nether'da oldu. Üç tanesi de burada oldu. Allah. Hadi bir pörşle de seni artık işini bitireyim. Ölüşlerimin hepsini kesiyorum, tek ölüşte bitiriyorum oyunu. Arkadaşlar tek ölmede bitirdim oyunu, görüyorsun şu an. O kadar bak, o kadar proyum ki yani proyum. altı yıllık emeklerim işte karşılığı bunlar yani tabii ki hiç ölmeden oyunu bitirebiliyorum Nether'da başlayarak. Çok zor bir yerde. Yani düşünsene de cehennemde siz yemeği nasıl bulacaksınız falan bilmem bilmem ne yani boş yapıyor şu an. Ya hadi artık tamam sen de ya ne naz yaptın, gel buraya.
Bitti sanırım şu an. Aa, bitirdim. Bitirdim. En özgür bırak başarımını aldım. Meşalem yok mu lan benim? Yumurtayı alamayacağım ama olsun yani, ne yapayım. Bu arada arkadaşlar bakın, hiç ölmeden bitirmediğimin kanıtı, hiç ölmeden bitirdiğimin altmış iki X P'yim yani, görüyorsunuz. Hiç ölmedim yani ya. Nasıl ölmekle alakam yok. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bitirdim. Aa, meşale varmış lan orada. Söz verdiğim gibi işte yaptım abi. Yumurtayı da aldım. Geri geldim buraya. End'e geri geldim. Yumurtayı aldım ve kasette şu an çalıyorum. Görüyorsunuz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.